Altıeylül Belediyesi hizmet kalitesini artırmak amacıyla Devlet Malzeme Ofisi'nden yeni araçlar aldı. Altıeylül Belediyesi'ne bağlı Pamukçu Mahallesi'nde araç alımı için gerçekleştirilen programa Altıeylül Belediye Başkanı Zekai Kafaoğlu, Altıeylül AK Parti İlçe Başkanı Hasan Şafak, Başkan Yardımcıları, belediye meclis üyeleri ve vatandaşlar katıldı. Devlet Malzeme Ofisi'nden satın alınan hizmet araçları için kurban kesildi.
Ya Rabbel Alemin, şu anda huzuruna tevdi eyleyecek olduğumuz şu kurbanı dergahında kabul ve makbul eyle ya Rabbi. Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Satın alınan araçlar kesilen kurbanın ardından hizmete girdi. Altıeylül Belediyesi bünyesine alınan araçlar Zabıta Müdürlüğü, Fen İşleri, Park Bahçeler ve diğer müdürlüklerin iş ve işlemlerinde kullanılacak. Altıeylül Belediye Başkanı Zekai Kafaoğlu alınan yeni araçlarla vatandaşlara daha çabuk ve kaliteli hizmet verilmesinin amaçlandığını belirterek Altıeylül Merkez ve 81 Kırsal Mahalle halkının huzur ve refah içinde yaşamlarını sürdürebilmesi için belediye bünyesindeki müdürlüklerin 24 saat esasıyla çalışacaklarını söyledi.
Şimdi bunlar arazi tipi araçlar. İki tanesi 4 çeker, diğerleri 2 çeker. Zabıta hizmetlerinde ve fen işlerinde kullanacağız. Tabii bunlar bize daha fazla hareket kabiliyeti sağlamış oldu. Daha fazla bir güç sağlamış oldu. Tabii ki bunun yanında 3 tane de motosiklet alındı. Yine hem numaratajda hem park bahçelerde seri hareket etmek ve ulaşılacak noktalara ulaşma açısından bunlar önemli bir güç katmış oldu bize. Bunları Devlet Malzeme Ofisi'nden aldık. Devlet Malzeme Ofisi'nden daha gelecek 5 tane daha aracımız var. Onlar da Doblo Pro, Ford Connect araçlar. Onlarla beraber daha da araç filomuz genişlemiş olacak. Tabii ki mobilize olmak önemli. Hizmetlerde alo denilen yere ulaşmak önemli. Onun için de mutlaka araçlara ihtiyacımız var. Zaman zaman da tabii ihtiyacımız olduğumuz iş makineleri, kamyonlar filan kiralıyoruz tabii. Ama bir takım araçların da asli araçların da belediyenin elinde olması lazım. Gelecek günlerde yine iş makinesi alımını da planlıyoruz. Bunlarla ilgili de önümüzdeki yıl sezona yetişecek şekilde iş makinesi de alma yönünde, tabii alma yönünde bir takım gayretlerimiz olacak, çalışmalarımız var.